Deminden beri zaten söylüyorum. Rabıta-i Şerife'dir. Rabıta-i Şerife'yi siz yaptınız mı? Devamlı feyiz alacaksınız. Sizi dine de hizmet ettirirler. Cennet cemal ilahi yolunda yürüttürürler. Yapmadınız mı? Ben yüz bin kere nasihat etsem, siz de kendinizi yüz bin kere e, murad etseniz, şu dine şöyle hizmet edeyim, böyle hizmet edeyim diye, rabıta olmazsa yaptırmazlar. Beyhuda yorulmuş olur. Hem benim sözüm beyhuda olur, hem sizin çalışmanız yaptırmazlar. Onu, onu yapabilmek için rabıta. Rabıta yapıp iltica edeceksiniz. Ya Rabbi dininde hizmet ettir diyeceksin. Başka türlü olmaz. Evvelinden konuşsak da, sonundan konuşsak, akşama kadar konuşsak, bir sene, bir ay, bir sene, beş sene konuşsak, bu işin hulasası size benim yapacağım tavsiye kardeşlik olarak Rabıta-i Şerife'yi öğrenip Rabıta-i Şerife'ye devam. Başka ikinci bir kelimem yok benim. Çünkü onsuz iş olmuyor. Onsuz hiçbir şey. Ne zenginin zenginliği bir işe yarar. Ne hocanın ilmi bir işe yarar. Ne ondan sonra bütün kardeşlerin yaptıkları ameller bir işe yarar. Rabıtasız. Hiçbirisi bir para etmez. E, para etmedikten sonra şu anda ilk öğreneceğimiz nedir bizim? Rabıta.